Peki. Mehmet Özkan Hocam, Biga eski belediye başkanımız aynı zamanda. İsmail Bey'in de yakın arkadaşı.
Ses
Yakın okul arkadaşı.
gidiyor.
Buyurun Mehmet Hocam.
Peki hocam.
Hocam konuşma da yapmak ister belki yani. Sadece dua değil, ondan önce bir
Tabii, tabii.
Tabii ki.
Tabii ki.
konuşma yapmak ister.
Tabii ki.
İsim verir misin bir?
Ses
Allah Allah.
Hocam hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Güzel bir vesileyle birlikteyiz. Rabbim birlikteliğimizi, bu güzel gecemizi mübarek eylesin.
Amin.
Bu noktaya kadar çok güzel şeyler söylendi. O yüzden farklı bir şey söyleyecek değilim ama İsmail Bey söz konusu olduğunda Allah rahmet eylesin güzel kardeşimiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasının kendi şahsında tecelli ettiğini düşünmekteyim.
Ses geliyor.
Hani İbrahim Aleyhisselam duasında diyor ya, Ya Rabbi ardımızdan gelecek nesiller arasında bizleri iyilik ve doğrulukla anılanlardan kıl. Bu duanın şahsında tecelli ettiğini görüyorum İsmail kardeşimizin. Cenab-ı Hak kendisi için yad-ı cemil nasip etmiş. Bunu da şüphesiz ziyadesiyle hak ediyor. Ne güzel ardından hayırla dua edilmek, güzel halleriyle anılmak, özellikle aile efradı topyekün böylesi güzel şehadetlerle kendisini Rabbin huzurunda anması, Hakkın şahidi olma vasfını taşıyan bizler için çok kıymetli bir durum doğrusu. Böyle birkaç kardeşimiz var, onları hiç unutmayacağız. Rabbim onları bizlerin önünde güzel halleriyle tanıklık etmemize lütfetti. Ben de İsmail Bey kardeşimizi onun aslında abisi sayılırım yaşça ama aynı dönemlerde İmam Hatip Lisesi'nde birlikte okuduk. Kendisi bize göre mesleki anlamda daha önden bir başarıya ve kabiliyete sahip olduğu için 3 yıl geriden gelmesine rağmen aynı yıllarda bazı görevleri yapmaya başladık. Mesela bir Ramazan görevi için Trakya'dan gelirken gemide beraber geldiğimiz günü hatırlıyorum ama henüz İmam Hatip Lisesi'nin 5. sınıfındaydı yanılmıyorsam ya da 6. sınıfında, son sınıfında değil, İlahiyat Fakültesinde de değil. Yani İmam Hatip Lisesi'nin sıralarındayken bir Ramazan görevi için Trakya'dan gelirken Gelibolu, Lapseki arasındaki gemide birlikte olduğumuz anı hatırlıyorum.
Kendisi verimli, üretken, samimiyetle Allah için gayret eden olmanın yanı sıra çevresini de bir şeyler üretmeye, hayırda, iyilikte yarışa ve yardımlaşmaya teşvik eden güzel halini hepimiz hatırlarız. Benden de ümidi çok fazlaydı ve her vesileyle hocam senin de toplum önüne çıkacağın günü bekliyorum. İnşallah bir gün konferanslarımla işte şöyle yapacaksın, böyle diyeceksin de teşvik ederdi doğrusu. Mesela kitap çalışmasına nasıl değerli eşlerini yazmaya teşvik ettiyse beni de ederdi. Nitekim bir kitabımız çıktığında çok mutlu oldu. Erdemli Yaşama Çağrı diye bir çalışma yaptık. Sonra da gençlik adına bir çalışma yapıyorum dediğimde son derece heyecanlanıyordu. O konuşmaları inşallah beraber takip edeceğiz, koşturacağız hocam derdi. Bugün o kitabı da tamamladık ama İsmail'cim yok. Birlikte bizi refere edecek bir kardeşimiz <laughs> maalesef aramızdan ayrıldı. Ama bu ne demektir? Hayır ve iyiliğe başkalarını da yüreklendiren, teşvik eden hali ne kadar samimi bir yürek taşıdığının kanıtıdır. Bu itibarla Rabbimden kardeşim için gerçekten cennetin en güzel mevkilerini niyaz ediyorum. Dualarımızı da birlikte yapacağız hep beraber inşallah. Bu vesileyle bu programa katkı veren bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir şeyi de daha önce belki yine söylemişimdir ama ben de onu ısrarla Kur'an okurluğunu öne çıkarmasında hususunda teşvik ederdim. Çünkü onun okuduğu Kur'an'ın verdiği lezzeti neredeyse aldığımı hatırlamıyorum. Başka bir mecradan aldığımı hatırlamıyorum. Öylesine güzel bir namesi, işte sedası, latif bir sesi vardı. Allah rahmet eylesin kardeşimize, güzel güzel hizmetler etti. Güzel peygamberimizin sevgisini yürek yürek dokudu ve ardından böyle güzel hal ile anılmayı hak etti. Güzel bir eş oldu, güzel bir evlat oldu, güzel bir kardeş oldu, güzel bir dost oldu ve bu akşam hep birlikte işte bu güzel topluluğun bir araya gelmesine vesile oldu. Olmakta daha belki nice güzel işlerin vesilesi olmaya devam edecek diyorum ve hepinize saygı ve sevgilerimi arz ediyorum.
Duaya geçeyim mi hocam?
Buyurun hocam lütfen.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Hocam çok özür diliyorum. Mehmet hocam çok özür diliyorum. Dualarınıza yapılan, okunan Kur'an-ı Kerimler var, hatimler var. Onları da söyleyeyim size de. Onları da biliyorum size iletildi mi?
Bende var hocam.
Evet, peki.
İletildi.
Kusura bakmayın. Tamam.
Estağfurullah. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vagfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatın ve bütün alemlerin mustakillen maliki olan yüce Rabbimiz, istediğini istediğine veren ve istediği zamanda alma kudretinin sahibi olan yüce Allah'ımız, her zaman ve her vesileyle ellerimizi sana açarız. Senin rahmetinin sonsuzluğuna, mağfiretinin sınırsızlığına güvenerek kapına geliriz. Bu akşam da Ramazan ayının bu mübarek gecesinde yine bu güzel toplulukla birlikte huzurundayız. Ellerimizi, yüreklerimizi sana açtık. Rahmetini ve ihsanını umarak kapına geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, biz her vesileyle sana hamd ederiz. Verdiğin nimetlere şükrederiz. Seni daima muhabbetle zikrederiz. Allah'ım zira hamd sana mahsustur. Sen alemlerin Rabbisin. Acıyıcı, merhamet edici, din gününün sahibi, mahkeme-i kübranın hakimisin. Biz kulların ancak sana ibadet eder, yalnızca senden yardım dileriz. Sen bizi sırat-ı müstakimine hidayet eyle ya Rabbi. Kendilerine nimet vermiş olduğun peygamberlerin, salihlerin, sıddıkların, şehitlerin temiz yolunun takipçisi olmayı bizlere nasip et ya Rabbi. Gadabına uğramış olanların, dalalete düşmüş bulunanların, dünyanın süsü ve cazibesine aldanıp ahirete unutanların yolundan sen bizleri koru Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Sen settar-ı uyupsun, ayıpları örtücü, gaffar-ı zünüpsün, günahları affedici, kerimsin, kullarına ikram edici, rahimsin, kullarına merhamet edici, gafursun, kullarını affedici. Bizlerin de ayıplarını setreyle ya Rabbi. Bizleri de affeyle ya Rabbi. Bizlere de lütuf ve ihsanınla muamele eyle ya Rabbi.
Bizlere de kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle ya Rabbi. Bizlere nasuh tövbesini lütfeyle, hidayet eyle ya Rabbi. Bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz tüm günahlardan arındır bizi ya Rabbi. Bizi zikrine dolup taşanlardan ve daima senin yolunda koşanlardan eyle Allah'ım. Bizi yüce zatına hakkıyla kul, Habibi edibine layık ümmet olmayı nasip et Allah'ım. Hakkı hak bilip hakka uymayı nasip eyle bize. Batılı batıl tanıtıp uzak durdur bizi batıldan ya Rabbi. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla biz de sana niyaz ediyoruz. <clears throat> Rabbimiz bizlere katından hikmet bahşet. Bizleri salih kimselerin arasına dahil et. Ardımızdan gelecek nesiller arasında bizler için iyilik ve doğrulukla anılanlardan olmayı bizlere nasip et. Bizlere naim cennetinin varislerinden olmayı lütfet. İnsanların dirilecekleri ve senin huzuruna gelecekleri gün bizleri mahcup etme Allah'ım. Allah'ım yaşamayı bizim için her türlü iyiliğin artmasına, ölümü de bizim için her türlü kötülükten kurtuluşumuza vesile kıl. Bize verdiğin nimetlere şükretmemizi, senin razı olacağın salih ameller işlememizi bize ilham et Allah'ım. Bizim ilmimizi, anlayışımızı arttır. Neslimizden de salih kimseler ihsan et Allah'ım. Müslümanlar olarak dünyaya gelmemizi nasip ettin. Müslümanca yaşamayı ve Müslüman olarak can emanetini teslim etmeyi cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Ve bizlere eş ve çocuklarımızı göz aydınlığı eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bundan tam bir yıl önce ebedi huzuruna tevdi ettiğimiz güzel kardeşimiz İsmail Uslu'nun ruhunu şad etmek, onu hayırla yad etmek maksadıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Allah'ım, dostluğun, kardeşliğin, vefa erdeminin en güzel tezahürü olmuş, en güzel tezahürü olarak şu an ellerini yüce dergahına açmış bulunan bu güzel topluluğun okumuş olduğu 55'in üzerinde hatim, 100'ün üzerinde Yasin, 101 adet Fetih Suresi, 70 bin kelimeyi tevhid, Hizbül Kur'an hatmi ve bu akşam okunan Sure-i Celileleri katında kabul eyle Allah'ım. Evvelen ve bizzat müessesi kainat, Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, ehli beytinin, güzide ashabının ruhlarına bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne ve hususen Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal mücadelesine, İlahi Kelimetullah uğruna can veren bütün şehitlerimize, gazilerimizin ruhlarına ve onları yetiştiren anne babaların ruhlarına bağışladık. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Burada bulunan ve şu anda dualarımıza amin diyen, bu gece bu topluluğa güzellik katan bütün kardeşlerimizin anne, baba, evlat, kardeş gibi akrabayı tarikatlarından ahirete irtihal etmiş olanların da ruhlarını şad eyle. Bu güzel iklimden nasipdar eyle ya Rabbi. Özellikle ve hususen bir yıl önce bugün yüce katından gelen İrci ile Rabbik çağrına derin bir hüzün bırakarak bu çağrına icabetiyle aramızdan ayrılıp yüce huzuruna gelen İsmail Uslu kardeşimizin ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Makamını âli eyle, mekanını cennet eyle Allah'ım. Hali hayatında çok sevdiği, izinden ve sözünden ayrılmadığı, sevgisini 7'den 70'e yürek yürek coşkuyla taşıdığı ve cihana yaymak için çırpındığı güzel peygamberimize kendisini komşu eyle ya Rabbi. O peygamber ki siz bir kardeşiniz hakkında hayırlı şehadette bulunursanız ona cennet vacip olur buyuruyor. Biz de yaratılışını güzel kıldığın bu kardeşimizin imanının, ahlakının ve amelinin güzelliğine şahidiz. Güzel bir evlat olduğuna, güzel bir eş, güzel bir baba, güzel bir kardeş, güzel bir dost olduğunun tanıklarıyız Allah'ım. Efendimiz hürmetine, ona rahmetinle, merhametinle, lütfunla muamele eyle. Beşer iktizası olarak olası kusurları olduysa affeyle. Seyyiatını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. İlk günkü gibi hüzünleri taze olan eşine, evlatlarına, annesine, kardeşlerine ve tüm sevdiklerine sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Sağlıklı, huzurlu, mümince bir hayat sürmeye kendilerini muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sevgili peygamberimizden öğrendiğimiz üzere insanoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. Ancak üç kimsenin amel defteri açık kalır. Sadaka-i cariye sahibi, ardından dua edecek olan evlat sahibi, kendinden istifade eden ilim bırakan kimsenin amel defteri açık kalır buyururdu sevgili peygamberimiz. Üç güzel hal ile ve miras ile ilahi huzura gelen kardeşimizin amel defterini açık eyle Allah'ım. Ölülerinizin ardından dua ediniz ve sadaka veriniz buyuran sevgili peygamberimizi hayatımızın her anında ve her alanında rehber edinmeyi cümlemize nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi, yüce kitabında küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyne turcaun buyurdun. Bu buyruğun her birerimiz için bir gün tecelli edecek, hazırlıklı olmayı hepimize nasip et Allah'ım. Yaşadığımız her anı bizim için her türlü iyiliğin artmasına vesile kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, biz sana ve iman hakikatlerin tümüne inandık.
Semina ve atana dedik. Sana güvendik, sana tevekkül ediyoruz, sana sığınıyoruz. Bizleri sensiz, bizleri sahipsiz, bizleri kimsesiz, sevgisiz ve vatansız bırakma Allah'ım. Sen iman eden ve salih amel sahibi olan müminlerin, insanların en hayırlısı olduğunu Beyyine surende buyuruyorsun. Ve onlardan razı olacağını, onların da senin verdiğin nimetlerden razı olarak altından ırmaklar akan cennetlerde ebedi kalacağını müjdeliyorsun. Bu müjdeye İsmail Uslu kardeşimizi ve bizleri de ulaştır ya Rabbi. Allah'ım, tahammül edilemeyecek beladan, insanı ölüme kadar sürükleyecek musibetten, düşmanları sevindirecek bir zulme uğramaktan sana sığınırız. Bütün hayırlı işlerimizde bizi muvaffak kıl. Göz açıp kapayana kadar bizi nefsimizin eline bırakma. Şeytan ve dostların şerrinden koru bizleri ya Rabbi. Bizi affeyle, doğru yola ilet. Bize afiyet ver, daima helalinden rızıklandır. Güzel peygamberimizin duasıyla sana niyaz ediyoruz. Ya Rabbi, senden hidayet, senden takva, senden iffet, gönül zenginliği ve namerde muhtaç olmayacak helal rızık niyaz ediyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Bize nimetini arttır, eksiltme Allah'ım. Bizi onurlandır, alçaltma ya Rabbi. Bize ihsan et, mahrum etme Allah'ım. Ve bizi izzetli kıl, düşmanlarımıza karşı zayıf düşürme ya Rabbi. Bizden hoşnut ol ve bizi senden hoşnut kıl Allah'ım. Ya Rabbi, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi, senin sevgine ulaştıracak ameli sevmeyi niyaz ediyoruz. Lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbi, ömrümüzün <clears throat> hitamında ya eyyetühen nefsül mutmainne irci ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi fedhuli cenneti. Ey itminana ermiş, kalbi selime kavuşmuş, arınmış nefis, dön Rabbine, gir salih kullarımın arasına, gir cennetime çağrına uymayı ve bu çağrının muhatap ve müjdesine nail olmayı cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım, sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, sana gönül veren has kulların hürmetine, İsm-i Azam'ın hürmetine, Muhammed Mustafa'nın hürmetine, kırık dökük ifadelerimizle takdim ettiğimiz, arz ettiğimiz dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri de razı olduğun kullar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatiha.